Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu vatan kardeşlik, birlik ve beraberlik şuuruyla müdafaa edilmiştir. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bütün vatan evladı din, toprak, namus, bayrak ve istiklal uğruna Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, kadınıyla, erkeğiyle, müftüsüyle, imamıyla, kısacası bütün mümin yürekler bir olmuş, Allah'ın nusretiyle Müslüman yurdu kafirlerin istilasından korumuşlar, kanlarının son damlasına kadar mücadele vermişlerdir. Zannetme ki ecdadın asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Üç kıtada yer yer kanayan izleri şahit, dinlenmedi bir gün o büyük şanlı mücahit. Allah'ım hiç kimseyi vatansız, millet